Tekrar söylüyorum, vatandaşlarımız devletin resmi kurumlarının dışında yapılan hiçbir açıklamaya lütfen itibar etmesinler. İkinci önemli konu, halen artçı sarsıntılar devam ediyor, edecektir. Çok daha uzun bir süre hissedilir boyutta, yani 3,5-4 ve üzeri büyüklükte artçı sarsıntılar bölgede olmaya devam edecektir. Bunların bir bölümü zaman zaman 5'in üzerine, 5,5'un üzerine, hatta 6'ya kadar da çıkabilecek çok daha geniş bir zaman dilimi içerisinde artçılar olabilir, olabilir. Dolayısıyla buradaki önemli husus şu, vatandaşlarımızın hasarlı binalardan kesinlikle uzak durmaları gerekiyor. Hasarlı binalardan uzak durmaları gerekiyor. Dünden bu yana çok büyük bir organizasyonla çok kısa bir bilgiyi de paylaşayım sizinle, beni bağışlasınlar ama Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımız şu anda, yine benim aldığım, tabi bu sürekli değişiyor bu rakam ama benim aldığım en son bilgim şu anda 1300 tane grupla, 1300 tane ekiple, her bir ekipte ikişer kişi var, bazısının üçer kişi var. Sahada hasar tespit çalışmalarına başladılar. Her bir ekip yaklaşık 25 civarında bir günde hasar tespiti yaptığı bilgisi bana verildi ki doğrudur. Bir günde bir ekip 25 tane yeri inceleyebilir. Dolayısıyla yaklaşık bu bir günde 32.500 civarında bir binaya karşılık geliyor. Yani hızlı bir şekilde, eğer bu hızla gidilirse, bu şekilde organize olunabilirse hızlı bir şekilde bölgedeki binaların hasar tespiti de yapılmış olabilecek. Dolayısıyla bu binalara hasar tespit ekibi gelmeden, onların incelemesi tamamlanmadan bu binalardan uzak durmakta yarar var. Özetle binalar eğer hasarlıysa vatandaşlarımızın bu binalardan uzak durmalarını bir kez daha buradan rica ediyorum. Özetle söyleyeceğim bunlar. Yani hakikaten büyük bir felaketle karşı karşıyayız. Az önce ifade ettim, her biri 65 saniye, 45 saniye süren, toplamda yer kabuğunda 2 saniye boyunca etkili bir şekilde meydana gelen büyük iki farklı depremden söz ediyoruz. Doğal olarak da bu depremin yüzeydeki etkileri de çok farklı olacaktır. Birçok yerde ikinci afet diye adlandırdığımız kaya düşmesi, heyelan, çığ tehlikesi olabilir. Yine bir takım artçı sarsıntılarla birlikte bazı bölgelerimizde çığ tehlikesi de olabilir. Bu da ayrı bir husus. Özellikle kırsalda, köylerimizde çığ tehlikesi altında olan alanlar var ise buralarda da biraz daha böyle uyanık, biraz daha dikkatli, biraz daha proaktif olmakta yarar var. Böyle bir tehlikeyle de karşı karşıya kalınabilir. Dolayısıyla bu anlamda bu kadar büyük bir depremin sonrasında doğada bu tür ikincil afet diye adlandırdığımız kütle hareketlerini görmekte son derece olağan.
Özetle benim söyleyeceğim şimdilik bu kadar arkadaşlar. Tekrar teşekkür ediyorum. Sorunuz varsa çok kısa bir iki tane alabilirim. Yoksa tekrar teşekkür ediyor. Milletimize bir kez daha başsağlığı diliyorum. Evet arkadaşlar, teşekkürler.
500 atom bombası mı dediniz hocam? 500.
Evet, yani bu tabii çok ampirik bir hesaplama. Yani sonuçta büyük bir şey. Yani 7.7 büyüklüğündeki bir depremin yaratabileceği, yani halkın, vatandaşın gözünde olayın boyutlarının büyüklüğünü anlatma açısından bu örneği verdim. Yani çok büyük bir enerji açığa çıkıyor. Çok önemli bir şey. Düşünsenize, yer kabuğu kabaca 10 kilometre derinlikte bir yer kabuğu 3-4 metrelik bir yer değiştirmeye maruz kalıyor. 350-400 kilometrelik bir hat boyunca. Şöyle bir tezahür edin, gözünüzde bir canlandırın. Yer kabuğunun 350-400 kilometrelik bir bölümü kabaca 10 kilometrelik bir derinliğe kadar kırılıyor ve bu kırılmayla beraber yer kabuğunda 3-4 metreye varan yanal yönde bir yer değiştirme oluşuyor. Çok büyük bir enerji açığa çıkmış olması gerekir böyle bir depremler sonrasında.